Öncelikle herkese merhaba. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Bugünkü paylaşımlarım güzeller güzeli Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'ten olacak. İki başarılı isimden güzel görüntüler geldi. Adını Sen Koy dizisiyle başarıya ulaşan herkes tarafından sevilen ikilinin güzel görüntülerini bir araya toplayıp kanalımda sizlere sunacağım. Sizlerden tek dileğim kanalımı izlerken abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.